Bir tarikatın hak olduğunu nereden anlarız?
Yani bir tarikatın hak olduğunu nereden anlarız? Orada Kur'an-ı Kerim var mı? Orada sünnet seniye var mı? Oradan anlarız. Bu yolun büyükleri. Beyazıt-ı Bestami Hazretleri diyor ki, birisini gördünüz. Her halinde bir keramet var. Sakın ha ona aldanmayın ta ki helal ve haram noktasında onun hayatına yakın planda şahit olana kadar. Bu adam Kur'an-ı Kerim'e ittiba ediyor mu? Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine temessük hali var mı bu kişinin? Bunları görmeden sakın ha kerametlere aldanmayın. Orada bir istidraç hali vardır. Yani Futuhat'ta e, İbn Arabi Hazretleri diyor ki, efendim birisi diyor Allah Teala'yı bilmiyorsa, Allah Teala'yı ilimle bilmiyorsa, Kur'an-ı Kerim zaviyesinden bilmiyorsa, fıkıh zaviyesinden bilmiyorsa, ahkam zaviyesinden bilmiyorsa, bu adamın manevi makamları bilme imkan ve ihtimali de yoktur. O zaman nereden bakıyoruz? Yani orada şer-i şerif var mı? Onlar diyorlar ki kalbimize gelen ilhamı iki şeye arz ediyor. Bir Kur'an-ı Kerim'e arz ediyoruz, bir sünnet-i seniyeye arz ediyoruz. Eğer Kur'an-ı Hakîm'e, Resulullah Aleyhisselam'ın muazzez sünnetine uymuyorsa atıyoruz. Bakacak kardeşlerim, orada Kur'an-ı Kerim var mı? Orada fıkıh var mı? Orada şeriat var mı? Varsa orası doğru bir yol. Yoksa orada hurafe, orada masal, orada birileri var. Onlar şeyh değil, onlar müteşeyyih. Onlar ahirete değil, onlar gelenlerin dünyalarına, ceplerine talipler. Nasıl mütenebbinin varlığı, sahte peygamberlerin ortaya çıkması, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin muazzez yoluna ve irşadına bir halel getirmiyor, zarar getirmiyorsa, sahtekarların varlığı meşayih kiramın irşadına, nuru yollarına bir zarar getiremez.
Evet.
Bakacaklar, merkezde Kur'an-ı Kerim var, merkezde sünnet-i seniye var. Varsa orası hak yoldur.